Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Ee, bu videoda anlatılanlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel öngörülerim ve düşüncelerimden ibarettir. Sizle paylaşıyorum, sizle dertleşiyorum. Çok büyük bir ihtimalle, çünkü aranızda <clears throat> altın yatırımcıları da var. Özellikle gram altın yatırımcıları var ve bunu tepeden, bu beş yüz kırklardan beş yüz otuzlardan alanlar da var. Onların duygularını çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü beş yüz otuzlardan beş yüz kırklardan tutup ta bu dört yüz, en son dört yüz altmış altılardan mı kapatmıştı? dört yüz altmış beş dört yüz altmış altı liraya kadar gerileyen bir gram altın pozisyonu var. Arkadaşlar, gram altının pozisyonu belirleyen iki şey. Bir tanesi Türkiye'deki doların kuru. Bir bundan tabii ki düştü. Doların düşmesiyle beraber e, sağ kanat, yani motorun, e, uçağın sağ motoru arıza yaptı. Bir de sol motor ons. Dünyadaki altının ons değeri şu an ons değeri tutuyor. Normalde altında bir düşüş yok. Dünyada da yok. Aslında bizde de yok. Sadece sağ motor arıza yaptığı için, döviz azaldığı için, kur azaldığı için bu pozisyonu verdi. İkinci azalma sebebi e, aşı bulundu e, iddiaları. Pfizer ve BioNTech firmasının aşıyı bul-, bulduğunu iddia etmesi. Şu an daha resmi izinler alınmadı ve e, yüzde doksan derecesinde koruyuculuk sağladığını söylemeleri. Bütün ekonomistlerin genel, izliyorsunuzdur siz de, genel kanısı bu altının buralardan e, yani beş yüz otuzlara kadar, beş yüz kırklara kadar gelmiş olan altının altı yüz altı yüz elli liraya kadar gidebileceği yönündeydi. Ve hala da çoğunun orta ve uzun vadede e, beklentisi bu altının e, önümüzdeki dönemde altı yüz altı yüz elli belki daha yukarı doğru taşınabileceği öngörüsüdür. Tabi bunlar birer öngörü. Bazı gördüğümüz pozisyonlar da <coughs> yani geçen yıllardaki e, yönelimler de bunu destekler nitelikte. Az sonra anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, e, koronavirüs, koronavirüs çok çok önemli. Yani altın için koronavirüsteki belirsizlikler altını aslına bakarsanız besliyor. Almanya Başkanı Merkel ikinci dalganın çok daha sert ve sıkı olduğunu ve geleceğini söylüyor ve birçok önlemler alınıyor. Amerika'da vaka sayısı oldukça artmış bir şekilde, hatta patlama noktasında gözüküyor. Avrupa ülkeleri gitgide karantina süreçlerini e, arttırıyorlar. Yani aşı bulunmasına e, rağmen, e, iddialarına rağmen arttırıyorlar. elli milyon e, hasta e, gözüküyor. E, bakarsanız bütün dünya genelinde korkutucu bir rakam. Ölümler on milyonu geçmiş gibi e, gözüküyor. Bu Pfizer firmasının bulduğunu iddia eden Pfizer firmasının normalde Amerika'daki e, borsada hisselerinin artması gerekirken düşüyor. Bu da anormal bir durum ve tutum olarak karşımıza çıkıyor. yüzde dört gibi bir düşüş kaydetmiş durumda. Normalde parlaması gerekirdi diye düşünüyorum. Bu da e, yani e, genel olarak e, kişilerin, insanların ve kurumların bu aşıya temkinli yaklaştıklarını bize gösteriyor. Bir önceki videoda anlatmıştım. Bu aşının saklama koşulları bile çok büyük bir dert arkadaşlar. Altının saklama koşullarında eksi yetmiş derecede bir e, durumda e, saklanması gerektiği söyleniyor. Eksi yetmiş derece bir ısıda saklanması gerektiği söyleniyor. Türkiye'de böyle bir şart olmadığı gibi Avrupa'nın birçok yerinde de daha henüz bu şartlar sağlanmamış vaziyette. Çok önemli hastanelerimizde bile bu şartlar yok. Kaldı ki sağlık ocağı ve eczanelerde böyle bir şey olsun. Yani çok kolay gözükmüyor. Getirilmesi, saklanması, yapılması çok kolay gözükmüyor. Bir de son derece dikkatimi çeken şey e, hastanelerin artık yoğun bakım kapasitelerinin dolu oluşu. Bu da bize şeyi gösteriyor. Yani hastalık çok arttı. Türkiye'de de çok arttı ve dünyada da çok arttı. Umarım bu aşı gerçekten olur ve faydası olur. Yeter ki biz tek zarar edelim ama çoluk, çocuğumuz, çoluğumuz, büyüklerimiz zarar görmesinler ve bu illetten bir an önce kurtulalım inşallah. Şu Aralık ve Mart diye bir şey yazdım. Az sonra izah etmeye çalışacağım. Ee, beni <clears throat> umutlandıran şey, yani bu altı yüz altı yüz elli lira seviyelerine gidebilecek dediğimiz şey geçmiş yıllardaki görüntü. Yani bazı şeyler değişmez. iki bin on altı yılından beri iki bin yirmi yılına kadar nasıl bir yükseliş içerisinde olduğunu görmek son derece mümkün. Her sene bu olmuş. iki bin on altıda neredeyse doksan dokuz lira olan altın bugün beş yüz kırk liraya kadar çıkmıştı. Neredeyse beş katı. Yani her yıl bir kat neredeyse ortalama olarak alırsanız artmış bir vaziyette. Yani neden gelecek yılda da bir kat daha artmasın? Bakın iki bin on dokuz yılında iki yüz on yedi lirayken iki bin yirmiye kaçla girdi? iki yüz doksan dört ile girdi. Şu an daha yıl bitmeden dört yüz otuz yedi lira. Yani iki bin on dokuzdan neredeyse iki katına kadar varmıştı. Bu insanı bir e, istatistiksel olarak rahatlatıyor. Yani orta ve uzun vade beklenirse, yatırım tavsiyesi olmadan tabii söylüyorum arkadaşlar. E, altın kaybettirmez. Bu Türkiye'deki bütün insanların bildiği bir gerçektir. <laughs> Ve bu Aralık ve Mart'ı özellikle yazdım. Bu Aralık ayında arkadaşlar geçen sekiz yılın istatistiğinde bütün Aralık aylarında, hani Aralık'ın birinci günü mü olur, ikinci günü mü olur? Şu an biz Aralık ayındayız ama son haftası mı olur, üçüncü haftası mı olur? Artık Aralık ayında e, onsta altında bir yükseliş olduğu gözüküyor istatistiksel olarak.
Mutlaka yükselmiş yani Aralık ayında altın her sene sekiz yıl boyunca. Ve bu yükseliş Ocak, Şubat, Mart, bazen Nisan'a kadar gitmiş. Yani ondan sonrası artık çok bilinemez bir şey ama Aralık'tan Mart'a kadar bu yükseliş hep sürmüş sekiz yılın istatistiğinde. Bu önemli bir rakam. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Bu yılda neden tekrarlanmasın diye düşünüyorum. sekiz yıl olan bir şey. Ha, neden olduğu da tam bilmiyorum ben. Yani Aralık ayında, her Aralık ayında ons ve altın değeri hep yükselmiş. Mart'a kadar bu böyle sürmüş bu yükseliş. Kaçıncı günde, kaçıncı haftasında olduğunu şu an bilemiyorum. Böyle bir istatistik görmüştüm. Onu sizinle paylaşıyorum. Kayda değer bir şey. Acaba bu senede bu istatistik oluşacak mı diye düşünüyorum. Buraya arkadaşlar bir de dikkatimi çeken şey bu dört saatlik gram altın e, Türk lirası grafiğinde sanki bir çanak kulp oluşumuna doğru gidiyormuş gibi bir hava görüyorum. Yani hayali olarak bu şekilde çizersek yani beş yüz kırklardan falan bir iniş, çanağın alt tarafına doğru iniş, çanağı tamamlayan bir, çanağı tamamlayacak sanki bir yatay seyir gördükten sonra çanak yukarı doğru gidebilir diye sanki bir görüntü oluşabilecekmiş gibi bir havası var. Tabi bu sadece bir öngörü. Ve bu çanağın orta noktası yani kulp dediğimiz yer işte dört yüz doksan ile beş yüz lira arası geziyor. Bu kulp eğer çanak buradan, kulptan yukarı doğru kırılırsa da artık beş yüzlü, beş yüz yirmili, tekrar beş yüz kırklı seviyelere doğru gidebilir diye kısa vadede e, gözüküyor arkadaşlar. Bu çanak kulp formasyonu enteresan bir şekil gösteriyor. Daha başka günlerde bu çanağı takip edeceğiz. Bakalım alt tabanı oluşturduktan sonra çanak üste doğru, kulpa doğru gidecek mi? Giderse bir çıkış trendi tekrar olabilir. Ee, bunun dışında e, bu e, indikatörlerin de e, son dört saatlikte aldığım bu resimde e, artık tabi altta ama mesela Awesome Oscillator altta ama yeşillerin yandığını, Stoch e, indikatörünün yukarı doğru çıkış vermeye başladığını, e, R S I'nin aşırı satım bölgesinde olduğunu ve yukarı doğru çıkmaya çalıştığını da gözlemlemekteyiz. Yani bu gelecek hafta altında biraz kıpırdanmalar, özellikle ons altında kıpırdanmalar bekliyorum ben en azından kendim için, altın yatırımcısı olduğum için. Bu sadece bir öngörü, bir beklenti, olur veya olmaz bilmiyorum. Acaba bu çanak kulp formasyonu tamamlanır mı? Aralık ayındaki altının yükselişi sekiz yıl boyunca yükselen e, bu trend, her Aralık ayında yükselen şey artık önümüzdeki haftaya mı denk gelecek? Ondan sonraki haftaya mı denk gelecek? Ve gerçekten Mart'a kadar geçecek mi? Haftaya ben onsu mesela bin dokuz yüz seviyelerinde olacağını tahmin ediyorum. bin dokuz yüz ve bin dokuz yüzden biraz fazla. Hele bir de teşvikler açıklanırsa arkadaşlar bu gidişat hızlanacaktır diye düşünüyorum net bir şekilde. Amerika'dan teşvikleri bek- bekliyor bütün dünya. Çünkü piyasalar kapandıkça, insanlar evlerine kapandıkça, işsizlik arttıkça, sanayiler ve üretim durdukça mecburen halkı beslemek, halka para vermek, e, halka ve sanayiciye, iş yerlerine, çalışanlara, e, iş yeri sahiplerine parayla yardım etmek zorundalar.
Dolayısıyla e, Biden yirmi Ocak'ta e, oturduğu zaman koltuğuna o teşvikler ta-, daha da bir gündeme gelecektir. Ve Avrupa ülkelerinin birkaçı açıkladığı teşvikleri e, Amerika'da açıklayınca daha bir yükseliş olabileceğine dair e, bir e, durum sezinleyebiliyorum. Tabii ki tamamen bir öngörü bu haberlerle ışığı altında ve bu koronavirüs ve dünyadaki çekilen bu ekonomik sıkıntıların ve daralmaların ışığı altında bunlar aklıma gelebiliyor arkadaşlar. Siz de gram altını ne bekliyorsunuz dönem sonunda, yıl sonunda daha doğrusu, gelecek yıl ne bekliyorsunuz? Goldman Sachs gibi ama bir yatırım biliyorsunuz firması Goldman Sachs. Gelecek yıl iki bin yirmi bir yılı için altının onsunu iki bin üç yüz dolar bekliyor. En az iki bin üç yüz dolar bekliyor ee, ve yani sizler ne bekliyorsunuz? Gram altın nereye gidiyor? Ne olacak? Gram altınla ilgili veya altın onsu ile ilgili beklentilerinizi, düşüncelerinizi, sene sonu tahminlerinizi video altına bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu çanak kulp oluşumunu da takip edeceğiz. Bakalım diğer videolarda bunlar gözünüzün önünde gelir. İndikatörlerden de takip edeceğiz. Bakalım çıkış ne zaman ve nerede başlayacak? Bu arada gözümüz kulağımız tabii on dokuz Kasım şey on dokuz Aralık'ta yapılacak olan Merkez Bankası toplantısında olacak. Orada faiz artışı ile ilgili de yine yorumlarınız, düşünceleriniz varsa video altına beklerim arkadaşlar. E, bu video bu kadardı. Altını, gram altını konuşmaya çalıştık ve Aralık ayının önemine dikkat et, e, çekmeye çalıştım. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.